E, sözünü tutması da zaten bunun bir benzeri. Kamuyu kullanma gücü, bu biraz eleştirel. Yani bu doğru bir, yani evet bir iktidar açısından avantaj gibi e, avantaj bölümüne yazıyoruz ama bu böyle olmamalı anlamında değil mi
Zaten
Aksini de yazdık ama. Hayır
İsmail Bey?
İsmail Dükel onu avantaj olduğu için değil, tam tersine eleştirmek için söylemişti.
hayır aksini yazdık. Kutuplaştırmanın içine girebilir o.
Hayır, bu avantaj ama yani e, hayır bu e, kamu gücünü, kamu kaynaklarını kullanmak bir seçim sürecine giderken bu bir avantajdır.
Tecahül Arif yaptı.
Yani bakanların istifa etmemesi, bakanların makam araçlarını kullanması ve bir yığın alt başlıkla bu beslenebilir.
Avantaj, avantaj. O açıdan avantaj. Ben katılıyorum. Doğru.
Bu çok ciddi bir avantajdır kamu kaynak ve kamu gücünün kullanılması.
Ya başka faktörler de var. Bir sürü avantaj
Ya
Aynı zamanda da
doğru.
tabii şu var mesela şimdi bu seçim sürecinde Türkiye'nin dört bir yanını sürekli dolaşan belediye başkanlarının kamunun gücünü kullanaraktan özel uçaklarla oralara yaptıkları seyahatler, düzenledikleri mitingler, bunlar da kamunun gücüyle
muhalefet tarafından eleştirilir.
E, elbette.
yapılıyor.
Aslında
Şimdi ha, bunlar da kamunun gücüyle yapılıyor.
Yani üç dört tane büyükşehir belediyesi de o gücü kullanıyor. Doğru.
Buradaki
Doğru.
başkanlık
ayrım şu Hakan Bey, burada mesela e, sen devleti yönetiyorsun, memur maaş zammını açıklıyorsun ya da işçi zammını açıklıyorsun. Bunu kamuyu kullanma gücü olarak değerlendirmek çok doğru değil. Ya da buğday taban fiyatını açıklıyorsun. Elbette ki bunları açıklayacaksın. Bunların bir takvimi var, bir periyodu var. Ama bunlar sanki elindeki kamu gücünü seçime yönelik bir şekilde kullanmak olarak lanse ediliyor.
Haklısın ama şunu.
Mesele bu değil.
Yine de bir avantaj sağlıyor.
Ya bakan, ya tabii
Burada
Yani
ki, tabii
olumlu ya da olumsuz
şimdi yani
ki.
bütün avantajlarını
hakikaten
E şimdi
yazdık.
Zafer Şahin niye itiraz ediyorsun buna gerçekten anlamıyorum.
bakın şu, şu tartışma şu.
Yani hakikaten anlamıyorum. Bunun neresine itiraz ediyorsun?
Tamam ben anlatayım belki, ben anlatayım belki ikna olursunuz.
Kamu gücünü kullanmak bir avantajdır seçimlere giderken.
İşte ben de onu söylüyorum.
Bu bu kadar
makam
Diyorum ki, ben de onu
net.
arabası avantaj değil.
söylüyorum.
Dünyanın her yerinde de bu böyle.
Makam arabasını kullanmak avantaj değil yani.
Ya ben de diyorum ki belediye de kamudur ya hani İsmail Bey. Belediye de bir kamu kuruluşudur. Değil mi? Belediyenin imkanlarını seçim çalışmalarında kullanmak da kamu gücünü kullanmaktır. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Bir dakika, o zaman dezavantaj olarak karşısına belediyelerin gücünü de yazabiliriz.
Yani ya bir, bir dakika şimdi e, bir, bir dakika şimdi e, bu bakanlar aynı zamanda
Bazı büyükşehir belediyeleri.
Niye
Şuraya.
aynı zamanda
itiraz ediyorsunuz?
Ama o kamu
milletvekilliğine aday.
Niye
Neden
karşı değil ki, o da
itiraz ediyorsunuz?
istifa etmediler?
kullanıyor kamu gücünü. Belediyeleri o
Niye itiraz
Neden
da kullanıyor.
ediyorsunuz?
istifa etmediler?
Esenler
İşte onun için oraya
Beyefendi Türkiye'de
Belediyesi orada.
Çok basit
onu da yazalım.
sistem değişti.
bir soru soruyorum ya.
Sizin haberiniz yok galiba. Daha önce üç tane bakan istifa ederdi. Diğer bakanlar yine devam ederlerdi. Bakanken milletvekiline aday olurlardı.
Nalıncı keseri, nalıncı keseri. Şimdi hiçbirisi istifa etmiyordu. O zaman üç, o üç bakan istifa ediyordu.
E,
Doğru, çok da iyi oluyordu. Ama şimdi hiçbiri istifa etmiyor. Daha iyi oldu değil mi?
ha bütün mesele bu, öyle mi?
Daha iyi oldu.
E o zaman ben size şu soruyu sorayım.
Ya yirmi, yirmi yedi
Niye Ekrem İmamoğlu'yla
Hayır, meselelerden bir
Mayıs'tan sonra
Mansur Yavaş'ın...
tanesi bu. Meselelerden bir tanesi bu.
Ben, yok yok şimdi şöyle bakın. Niye o zaman Ekrem İmamoğlu'yla Mansur Yavaş'ın adaylığı söz konusu olduğunda
Meselelerden bir tanesi bu. Yani seçim, ya seçim kampanyası
Başkanlık gücü,
belediye...
yürütüyor insanlar. Seçim kampanyası yürütürken, seçim kampanyası yürütürken belediye ile bir merkezi
Ahmet Bey. Başkanlık gücü, başkanlık sistemi.
Ahmet Bey, Ahmet Bey,
hükümeti nasıl bir araya tutarsın
Ya
Ahmet Bey,
Zafer Şahin?
nasıl bir araya koymayacaksın?
Onunla beraber
Ahmet Bey,
Nasıl bir araya
Birisi merkezi hükümet
Ahmet Bey,
istifa etmedi.
koymayacaksın?
seksen beş milyonu yönetiyor.
Bir dakika arkadaşlar.
Koca bir hazineyi
Ahmet Bey,
Karıştı ya.
yönetiyor.
Ya sen İstanbul'da ya büyükşehir belediyelerinin bütçelerine bak, kaç tane bakanlıktan fazla.
Öbür tarafta bir belediyeden söz ediyoruz. Belediye başkanı da gidiyor seçim faaliyetine katılıyor.
Biraz matematik çalışın ya.
Aynı şeyi söylüyoruz.
Biraz matematik çalışın.
Ve ya hazine hazinenin hazinenin gerçi gerçi şu anda Merkez Bankası'nın hazinesi eksilerde ama yine de eksi de olsa bir biçimde parayı bulup kullanıyorlar.
Bir büyükşehir belediyesinin bütçesine bakın. Diğerlerinin bütçesine bakın. Ya İsmail Bey, niye bu kadar her şeyi kendinize yontmaya çalışıyorsunuz ya? Ya bakan, bakan makam aracı
Ahmet Ahmet
Yok öyle.
kullanıyor diyorsun.
Bey
Ben de diyorum ki belediye başkanı da makam aracı kullanıyor. Belediye imkanlarıyla miting yapıyor. Ya bu Ekrem İmamoğlu ile Mansur Yavaş'ın adaylığı gündeme geldiğinde şu söylenmedi mi?
Ah, Ahmet Bey
Belediye imkanlarını bu seçimde
Ya elmayla elmayla
Ahmet Bey
kullanmalıyız denmedi mi?
armudu topladığın sürece bu sonuca doğru yaklaşamazsın Zafer Şahin.
Peki şuraya belediye imkanları yazsak konu bir kapanır mı?
Ya şu sorunu, şu soruya cevap verir misin?
Elmayla armudu topluyorsun sen. Elmayı elmayla toplayacaksın, armudu armutla toplayacaksın.
Şu soruya cevap verir misin? Neden İmamoğlu ve Yavaş'ın adaylığı gündeme geldiğinde bu belediyeler AK Parti'ye seçim döneminde geçmesin
Bunu geçmişte bilgi, biliyor olman lazım değil mi? Dolayısıyla hayır, ikisi farklı. İkisi çok
Ah, Ahmet
mantığıyla
farklı işler.
Bey
Bir tarafta bir tarafta bir e, arabayla kampanya yürüten bir bakan, öbür tarafta kendi imkanlarıyla çıkmış bir seçim kampanyası
adaylıkları engellendi?
Ahmet Ahmet
yürüten belediye başkanı.
Kendi imkanlarıyla mı?
Ahmet Bey Ahmet Bey
Kendi imkanlarıyla mı?
Birisi koskoca bir merkezi hükümet seksen beş milyonu temsil
Kendi imkanları
Ah,
ediyor.
öyle mi? Bravo.
Öbür tarafta belediye başkanı.
Kendi imkanları. Ya bana şunun cevabını verir misiniz?
İkisini aynı mı toplayacağız yani?
İsmail Bey, size bir soru soruyorum.
Ahmet Bey bir şey söyleyebilirim.
Selvi bir dakika.
Şu sorun, şu sorunun cevabını bana verebilir misiniz İsmail Bey? Neden Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'nun adı gündeme geldiğinde adaylık için hem C H P'den hem İYİ Parti'den şu sesler yükseldi? Aman bunlara aday yaparsak belediye imkanlarını seçimde kullanamayız. Neden bu sesler yükseldi sizce? Bu size bir şey anlatıyor mu?
Peki sorunun cevabını dinleyin ama.
Şimdi belediye imkanlarını kullanmak demek e, yani bir hazinenin imkanlarını kullanmak demek değil.
Hı. Ha.
Aynı şey değil. Belediyenin imkanları kullanmak demek vatandaşa doğru hizmet vermek demek.
Öyle mi?
O doğru hizmeti verememek gibi bir endişe yaşadı Cumhuriyet Halk Partisi'ler.
Ha, kamunun, kamunun imkanlarını kullanmak vatandaşa yanlış hizmet vermek. Tamam,
Peki.
Bundan daha doğal bir itiraz
ben cevabımı aldım.
Abdülkadir Sel
olabilir mi?
Ben cevabımı
Abdülkadir
Yani bir tarafta
aldım.
Selvi'yi dinliyoruz ama sözünü kesmeyelim.
hazinenin kocaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hazinesi, bir tarafta İstanbul Belediye Başkanı'nın hazinesi. İkisi aynı şey değil mi?
Ya ne alakası var?
Ahmet Bey, Ahmet Bey eğer sözümü
Sen, ya matematik bilmediğiniz o kadar belli ki. Hazinenin kaynaklarını seçimde nasıl kullanacaksın? on altı milyon, on altı milyon emekli var, dört buçuk milyon memur var, çiftçi var.
Abi hakikaten bilmiyor, bilmediğiniz çok belli. Bak bir tarafta hazine diyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hazinesi diyorum.
Ya sen hazinenin kaynaklarını nerede nasıl kullanacaksın seçim için?
Milyarlarca dolarla ölçülen bir hazineden söz ediyoruz. Bir tarafta İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hazinesi.
Bütün büyük şehirlerden bahsediyorum.
O hazine de hazine değil, zaten gelirleri var.
Bütün büyük şehirlerden. Bütün büyük şehirlerden bahsediyorum.
Gelirlerin de zaten pandemide, pandemiden başlayarak bir yığın vatandaşın, hükümetin, merkezi hükümetin yapması gerekenleri yapamadığı için oralara
Burada mesele şu. Etik olarak karşı çıktığınız bir şeye belediyede olunca karşı çıkamamanız İsmail Bey.
Aa, ya arkadaşlar.
harcadıklarından dolayısıyla ellerindeki bütçeyi de çok doğru kullanamıyorlar.
Ya ben size diyorum ki İsmail Bey bakın
ya Ahmet Bey bir soru soramadım Allah aşkına ya.
Ya
siz etik olarak
Ben sustum.
Abdülkadir Bey
Bir soru
bir saniye,
elimden geleni yapıyorum.
soramadım Allah aşkına ya.
bir saniye bir şunu söyleyeyim bırakayım. Ya etik olarak karşı çıktığınız bir olguya sırf kendi dünya görüşünüzde burada e, zarar görür kaygısıyla belediyelerde karşı çıkamıyorsunuz ya. Böyle bir durumunuz söz konusu.
Peki.
Madem kamu kaynaklarının kullanılmasına karşısınız, belediyelerde kullanmasın diyebilmelisiniz.
Peki. Zafer Şahin. Ne olur bir virgül, bir nokta, bir İsmail Bey var mı söyleyeceğiniz bir şey?
Yani bakanların, bakanların yani şimdi son cümle diyorsun, son cümle olmuyor işte o Zafer Şahin, son cümle olmuyor o.
Bir cümle.
Mesele de orada.
Bakanların seçim çalışmalarını bu şekilde kamu gücüyle yürütmeleri etik mi değil mi? Sen söyle o zaman.
Ben sana diyorum ki belediyelerin kullanmasına itiraz ediyor musun?
A-
İtiraz ediyor musun? Meydan meydan özel uçaklarla
Ahmet Bey.
Ya bak aynı soru. Ben ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hazinesinin seçim kampanyasında kullanılmasından söz ediyorum.
Türkiye'nin her yere gidilmesine itiraz ediyor musun? Ya ne hazinesi, bir hazineye taktınız ya.
Sen bana İstanbul Belediyesi'nin gelirlerinden bahsediyorsun.
Ya ne hazinesi? Hangi bakan, İsmail Bey, hangi bakan nerede kamunun gücünü kullanmış bana söyler misin?
Gelir üç lira, öbür tarafta hazineden söz ediyorum. Bu kadar net söylüyorum ya.
Hangi bakan kamunun gücünü kullanarak ne yapıyor?
Bak büyüklüklere bak, büyüklüklere bak.
Bir anlat ya.
Zafer Şahin.
Bir anlat, somut olarak anlat.
Peki.
Büyüklüklere bak.
Yine kısır döngü.
Birisinde hazine var, koca hazine. Öbür tarafta bir
Ya ne, ne yapmış bir söyle, altın mı
Beyler,
belediyenin bütçesi var ya.
dağıtmış?
Za- Zafer Bey,
Altın dağıtmayı mı vaat etmiş?
Matematikten bahsediyorsun bana.
İsmail Bey, Zafer Bey.
Traktör mü dağıtmış? Bir, hayır çok özür dilerim. Şimdi birisinde hazine var diyor. Ne yaptı? Altın mı vaat etti? Traktör mü vaat ettiler? Be anlatın bakanlar ne yaptı?
Zafer Bey, İsmail Bey, Abdulkadir Selvi'yi dinleyelim.
Niye niye e, onca onca uçak onca uçak e, suyla mı çalışıyor?
Ha, güzel.
M- koyuyorsun benzinini gidiyor.
Güzel.
O benzin nereden alınıyor? E, herkes e, şey maaşından mı veriyor onu? Bakanlar maaşından mı veriyor?
Hangi uçak? Hangi uçak? Hangi uçak nereye gitmiş? Bir somutlaştırır mısınız ya?
Hazine deyince
Abi
Bana
illa altın mı dağıtması
bitiremeyeceğim.
deyin ki,
gerekiyor?
Güzel oldu o.
bana deyin ki şu uçakla şuraya gitmiş. Bir somutlaştırır mısınız?
Zafer.
Ama ben size somutlaştırırım.
Sevgili Zafer Şahin, senin de ne söylediğin belli, benim de ne
Arkadaşlar Hakan Bey ayıp oluyor ama.
Hakikaten çok gerçekten
söylediğim belli. İzleyicilerin bundan sonrasını algısına bırakalım istersen.
evet.
İzleyici neyi alacak onu e, takdirini izleyiciye bırakalım.
Bence de. Her ikiniz de argümanlarınızı ortaya, her ikiniz de argümanlarınızı ortaya Peki, her ikiniz de argümanlarınızı ortaya koydunuz.
Benim ne söylediğim de anlaşıldı, senin de. Hakikaten kısır döngüye girdik yani.
Takdiri seyircilere bırakın. Ee, bundan sonra herkes söyledi söyleyeceğini. Kim e, neyi savunmak isterse, hangi e, argümanı doğru bulursa onu artık seyircinin takdirine bırakmak lazım. Selvi.
Ahmet Bey, ben çok kısa bir şey söyleyeceğim. Yani Türkiye ilk kez seçim yapmıyor. on dört Mayıs bin dokuz yüz elliden bu yana çok partili sisteme geçildi. Ondan bu yana seçim yapılıyor. Hangi seçimde bakanlar milletvekili adayı olduğunda istifa ettiler? yirmi yedi Mayıs'tan sonra o zaman oy sandıkları trenle getirildiği için aynı gün Ankara'ya ulaşamıyor, seçim bölgelerine ulaşamıyor. yirmi yedi Mayıs'tan sonra özellikle de İsmet Paşa'nın gayretiyle İçişleri Bakanı, Adalet Bakanı ve Ulaştırma Bakanı seçim kararı alındığında bir takvimde istifa ediyor. O dönemin mantığına göre de yanlış bir şey değil. Yani Adalet Bakanı yargıyı etkileyebilir, İçişleri Bakanı kolluk gücünü yönetebilir, Ulaştırma Bakanı da sandıkların ulaşması konusunda etkili olabilir diye. Şimdi C H P'nin olduğu dönemlerde de, S H P'nin olduğu dönemlerde de, A P'nin olduğu dönemlerde de, Demokrat Parti'nin olduğu dönemlerde de, AK Parti dönemlerinde de hep seçime gidildi.
Hiçbirisinde bakanlar istifa etmedi. Bu ilk kez Türkiye'de yaşanan bir şey değil ki. Yani bu ülkenin bir seçim geleneği var. Ben ne tartışılıyor anlamış değilim işin doğrusu.
Peki, çok teşekkürler.
Ben bir tane şey çok önemli.
O bakanlar milletvekili değildi,
Başkanlık,
Ama geçemiyorum.
başka bir şey. Bir dakika, bir dakika.
Konuyu değiştirmem
Bu, bu
Bakanken, aa bir dakika,
lazım ya.
dakika, bu dakika kavram
bir dakika.
başkanlık sistemi
karmaşası var.
Hayır, hayır.
Bir dakika.
gücü.
Şimdi onlar
Bir Ahmet Bey, ya
Personel de aynı anda
onlar onlar başka bir
kardeşim sen biraz
değiştiği için.
şeydi.
dinlemeyi bil ya. Biraz saygılı ol, ben konuşayım.
Ya dinliyorum ama yani hayır.
yirmi dakikadır sen konuşuyorsun.
Ama bak yan, yanlış bilgi veriyorsun.
Yanlış söylüyorsun. Sen bana, bak Masum Türker orada.
Yanlış bilgi veriyorsun Abdulkadir Selvi.
Bir dakika. Hayır. Yanlış.
Yanlış bilgi veriyorsun.
Bir dakika saygılı ol ya.
Şu anda bak şu an saygılıyım.
Dinle. Bir dinle bakalım.
Şu anda şu anda bakanlar milletvekili mi değil mi?
Say bir dakika dinle. Sen bana, sen bana bir şey söyle.
Ha, milletvekili mi değil mi?
E, Masum Türker orada parti genel başkanlığı ve bakanlık yaptı. Seçim kararı alındığında o hükümetin bakanlarının istifa ettiği bir hükümet göster. Ben şu anda canlı yayında kamuoyundan özür dileyeceğim. Gösteremezsen sen özür dileyecek misin?
Onlar milletvekiliydi.
Bir tane örnek göster.
Bunlar değil. Milletvekili için başvurmuşlar.
Anayasada, anayasada, bak kardeşim, anayasada yemin ettiğinde milletvekili haklarına meclise giriyor.
Kamu kamu görevi yapan. Bak şimdi. Bak şimdi bak.
Bakan olduğunda, bak, bakan olduğunda giriyor, milletvekili yemin ediyor.
Milletvekili hakkını almak, o, o dokunulmazlık veriyor onu. Başka bir şey var o. O başka bir şey.
Çarpıtmayın. Türkiye tarihinde olmayan bir şeyi niye niye Kılıçdaroğlu o zaman genel başkanlıktan Kılıçdaroğlu genel başkanlık niye istifa etmedi?
Kavramlar, kavramlar, kavram kargaşası yaratılıyor. Şu andaki şu andaki bakanlar milletvekili değil. Milletvekili olmayan herkes, bir vali milletvekili olmak istiyorsa istiyorsa istifa etmesi gerekir.
Çünkü anayasa ona izin veriyor. Ya bırak, bu, bu adamla tartışılmaz. Hep aynı şeyleri söylüyor. Ben tartış.
Kamu gücü, kamu
Bana bir
Tartışma gerek
bunu
tane
ya, anayasada
söylüyor.
bana
Yasa bunu
hüküm var, yeni
bir
söylüyor.
anayasada.
bana bir tane örnek söylesin, özür dileyeceğim ama böyle her şeyde aynı nakaratı
Bitti. Bitti.
Anayasada hüküm var, istifa edilmez artık.
tekrarlayacaksa bu arkadaşla tartışılmaz.
Peki.
Türk tarihinde
Sö- ya söyledi,
Değerli arkadaşlar,
anayasada hüküm var.
ya söylediğim çok net
İsmail Bey,
Var mı anayasada?
bir şey var.
İsmail Bey ve Abdülkadir Bey.
Anayasada. Ahmet Bey, Ahmet Bey, hukuk.
Ya bunu gereksiz buluyorum ben. Gereksiz bir tartışma yapıyoruz. Herkes tamam kondu ortaya.
Ahmet Bey bence de çok gereksiz. Ya anayasada yok.
Muhalefete geçmek istiyor.
Seçim yasasında yok. Ne olacak?
Ama programı yürütemiyoruz.
Anayasada, seçim yasasında şu maddede var.
Yani izin verir misiniz?
Türkiye siyasi tarihinde bu var desin, anlayayım.
Seçimle alakası yok ya.
Hiçbir şey yok. Beyefendi öyle istiyormuş diye ben onu kabul edemem ki yani.
Peki arkadaşlar, arkadaşlar Abdülkadir Bey, Abdülkadir Bey.
Ana hukuk devletinde, anayasada, seçim yasasında olur.
Ya yeterli buluyoruz. Ne olursunuz ya bir durun, programı yürütelim, konuyu geliştirebilelim, geliştiremiyoruz.
Bence de. Bence de.
Bir şey mi söyleyeceksiniz Masum Bey?
Ben ben iki şey söyleyeceğim.
Konuyu değiştireceğim ama.
Birisi, hayır hayır, birisi e, bu dönem, yani yarın öbür gün Kılıçdaroğlu seçilse onu da ilgilendiriyor. Başkanlık hükümet sistemindeki istihdam. Yani şu anda Cumhurbaşkanı seçimi kaybetse birlikte üst yönetimin tamamı da personelin değişmiş oluyor.
Ama bunun...
Bu, bu önemli bir güçtür. O kişiler o zaman ilgili kişiye bir güçtür. Bir de Sayın Selvi ile İsmail Tükel'in tartışması değişti. Anayasadaki değişiklikle bu hükümet sistemine geçince Bakan ve Cumhurbaşkanı yardımcısının istifa etmemesi hükmü var. Yani eskiden seçim olunca üç bakan çekilirdi. Artık hiçbir bakanın istifa etmemesi hükmü anayasada var yani.
Bunu silebiliriz. Ee, ya e, dezavantajlarını da şöyle bir bakalım.
Hakan abi, ha, oraya...
Ekonomi, mülteciler hükümetin en büyük dezavantajları olarak görünüyor. yirmi bir yıllık yıpranma, kutuplaştırma, pandemi, deprem, bunlar da önemli dezavantajları.
Bunlara ufak dipnot düşelim mi? Gerek yok.
Gerek yok.
Peki.
Yani avantajlar bunlar, dezavantajlar bunlar iktidar açısından.
Bir de sağlık ve ulaşım, çok özür dilerim.
Şimdi
Avantajları bence.
peki. Şimdi muhalefeti biraz konuşalım.
Ama doğru.
Vakit kalmayacak çünkü konuşmaya.
Peki.
Şöyle yapalım.
Ha.
Oo.
E orada da varmış bir şeyler.
Siliyoruz. Bu daha kolay.
Onu da, onu da yine Hakan abi yazmıştı.
Yok, bu benim değil.
Abi sen ne kadar güzel siliyorsun ya. Evde bu işleri sen mi yapıyorsun?
<laughs> Yok.
He.
Şu anda mecburi yayındayız.
Arnold Schwarzenegger'in bir filmi
Yaratıcı olduk.
Abi
vardı, Silici diye. <laughs>
Evet.
şu anda yapıyorum demen daha avantajlıydı. Hani dezavantajlar, avantajlar, e, muhalefet, avantajlar, dezavantajlar.
Peki tamam.